Çok tatlı be. Saza bak, harika.
Yandı barım yandı açtı elinden vay vay. Bir de sen yakıp da gönderme beni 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 beni. Ben Mecnun olmuşsun sevda çölünden. Ben Mecnun olmuşum sevda çölünden. Yeniden Mecnun'a döndürme beni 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 beni. Sevda çöllerinde ben Mecnun oldum oldum. Şu garip gönlümü yarisin bildim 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 bildim.
Girişleri çok iyi. Çok kuvvetli giriyor. Girişleri çok güçlü.
Bir başka seversen işte ben öldüm. Bir başka seversen işte ben öldüm.
Şöyle kendime de bir şey yapayım da sonra screen alırım. Fotoğrafım olsun burada. Yoksa fotoğraf çekemeyeceğim bak. Kendime de screen yaparım sonra fotoğrafım olur. Manzara harika. Bir şey diyemeyeceğim. Ama yapacak bir şey yok. Şu yanları daha ince yap dedim. Buraya çadır kurabileceğiniz bir yer yok şu an ama. Bakın yol ne halde. Nereye kurabilirsiniz hiç bilmiyorum. Buralara müsaade etmezler. Ama şu an burada yok. E sonrasına bakarız.
Ne olur ölmeden öldürme beni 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 beni.
İnsan olan insan sever insanı. Bizden evvel gelip gidenler hanı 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 hanı.
Yazsın. Moderatörler de sorun olursa şu an Fethiye merkezdeyiz arkadaşlar. Burası Fethiye'nin merkezi. Ben Ölüdeniz tarafına gideceğim. Telefonu denize doğru çevirdim. Ben zaten sohbetleri kapatmıştım. Canlı yayında araba sürerken sohbet falan okumuyorum. Sadece sohbette olanlar burası neresi diye sorana şu an Fethiye'deyiz arkadaşlar. Fethiye merkez. Ben bittiği zaman söyleyeceğim zaten.
Aşkına düşürüp Mecnun misali, düşürüp aşkına Mecnun misali, bir kuru hayale yeldirme beni, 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 beni. Bir kuru hayale yeldirme beni, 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 beni.
Sevemedim kara gözüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmazsın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmazsın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza
Burası Muğla'nın Fethiye ilçesi şu an. İl değil.
kim
İlçe merkezindeyiz. Fethiye ilçe merkezi.
gelip giremez.
Şu an bulunduğumuz yer Aşıklar Tepesi diye geçiyormuş. Uğraşma dedim. Çek şunu hadi. Oradan çekiyorsun.
Ayırmazsın Mevlam bizi ömür boyunca.
Alıyor telefon.
Bana cefa ediyorlar, bilmem niyedir. Benim korkum senden.